Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, boş mu?
Evet, buyurun.
Teşekkür ederim. Hava çok güzel.
Hı?
Şey, ben bayağıdır yanına gelmek istiyordum.
Ben de. Ah, bu- buraya.
Umarım seni rahatsız etmedim.
Hayır. Etmedin.
Aa, belki yalnız olmayı tercih ediyorsundur, ne bileyim. Bu yüzden sordum.
Niye böyle hissettin ki?
Ee, uzun süre sessiz kaldığın için tabii. Fazla konuşmuyorsun. Ee, gerekince konuşuyorsun ve tek kelimelik cevaplar veriyorsun. Evet, hmm, doğru, hayır.
Hmm. Yani her zaman hislerimizi dile getirmeyiz.
Seni anlayabiliyorum. İnsan böyle anlam dolu bakınca konuşmasına gerek kalmaz. <laughs> Gerçekten çok anlamlı bakışların var.
Belki.
Belki değil. Kesin.
Sessizliğin dilini biliyor musun?
Daha önce hiç kimse benimle bu dilde konuşmadı. Ve biri gözleriyle konuşuyorsa anlamakta iyiyimdir.
Şey, senin de bakışların çok derin.
Ne söylediklerini anladın mı peki?
Aslında henüz bir şey ifade etmediler.
Çok güzel söyledin. Çok güzel bir sesin var.
Çok güzel biri önümde dans ettiği zaman sesim olduğundan güzel çıkıyor.
Hmm. Çok edebi.
Edebi konuşmaları seviyor gibisin sen.
Neleri sevip sevmediğimi çok çabuk tahmin ettin. Hiç fena değil.
Benim hakkımda birçok şeyi tahmin ettin. Mesela yalnızlığı sevdiğimi, fazla konuşmadığımı, sessizliği sevdiğimi, tek kelimelik cümleler kurduğumu. Mesela hmm, ha, evet, hayır. Ama sanırım ben de senin hakkında bir şeyler tahmin edebilirim.
Tamam. Hakkımda bir şey tahmin et.
Tıpkı gözlerin gibi sen de açık sözlüsün. Bana kalırsa içini rahatça dökebiliyorsun.
Tamam.
Dürüst kişileri seviyorsun. Yalanı değil. Ve gezmeyi seviyorsun. Müzik ve yeni arkadaşlar edinmek. Sen hiç tek kelimelik cümleler kurmuyorsun.
Bu kısa sürede beni gayet iyi tanımışsın.
Gerçek dostluklar bu şekilde kurulmalıdır. Kelimeler değil, kalpler konuşmalı. Bu tür durumlarda konuşmazsın. Ama karşındakini anlayabilirsin. Daha şiirsel olmamı ister misin yoksa
Eğer beni hep tutarsan bunu alışkanlık haline getireceğim.
nasıl istersen. Ben seni her zaman için tutarım.
Ama şimdi tutmuyorsun Virat. Keşke yanımda olabilsen. İyi ki aradın anne. Ben de seni arayacaktım.
Hayatım, babanla ben seni çok özledik.
Canım, nasılsın? Orada iyi misin?
Mutlu olmadan nasıl iyi olayım ki? Hiçbir şey istemiyorum.
Bak kızım, mutlu olmaya çalış. Sakın çok fazla düşünme. Sadece ev halkına odaklanman gerekiyor. Söyle bana, Samrat nasıl?
Samrat.
Samrat'a ne oldu? Her şey yolunda mı?
Samrat'ı hiçbir yerde bulamıyorlar.
Ne?
Samrat'ın komutanı General Sud aramıştı.
General dedi ki operasyon bitince yüzlerce asker her yerde Samrat'ı aradı ama bir iz yok maalesef.
Samrat kayıp baba. Onu yüzlerce asker aramış ama ama Samrat'ı bulamamışlar.
Paki, Paki merak etme. Hepsi geçecek.
Korkma kızım. Samrat bulunacak. Umudunu yitirme.
Ben umudumu yitireli çok oldu anne.
Her neyse söyle bana. O gün Devyani haklı mıydı? Senin telefonda Virat'la konuştuğunu iddia ediyordu. Biri bir şey mi söyledi?
Anne, Samrat Virat'la aramda olanları biliyor.
Ne?
Nasıl?
Bilmiyorum. Ama gitmeden önce bana karşı garip davranıyordu.
Bak Paki, buna hiç ihtimal vermiyorum. Eğer böyle önemli bir şey bilseydi, o seninle mutlaka yüzleşirdi ve...
Baba, sadece Samrat değil sanırım. Aşvini yenge de gerçeği biliyor. O da benimle imalı konuşuyordu. Burada boğulmuş gibi hissediyorum. <laughs> Ben Samrat'la sırf Virat için evlendim. Ama ama şimdi her şey değişti. Her şeyi kaybettim. Aşk, dostluk, Samrat, her şeyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.